Merhaba arkadaşlar. Sessiz muamele, e, sessiz muamele iletişim kurmak isteyen biriyle sözlü ve elektronik olarak iletişim kurmayı reddetmektir. Sadece somurtmaktan kötü niyetli, taciz edici davranışlara kadar değişebilir. Sessiz muamele bazen bir kontrol mekanizması olarak kullanılır. Sessiz muamele, kişinin kendini kötü hissettiği ancak kendini ifade edemediği pasif-agresif bir eylemdir. 1835 yılında hapishanelerde fiziksel cezayı alternatif olarak sessiz muamele uygulanmıştır. E, çünkü mahkumların konuşmasını yasaklamak isimlerinden ziyade numarayla çağırmak etkili bir ceza yöntemiydi. İstismarcılar ve kurbanların onlarda konuşmayı reddederek cezalandırılar. İstismarcılar sessizlik yoluyla hoş hoşnutsuzluklarını, öfkelerini ve hayal kırıklıklarını yüksek sesle dile getirirler. Bu davranışın sessizlikle izole edilmiş kişi üzerinden sonuçları beceriksizlik ve değersizlik duygularıdır. Bir narsistin e, cephanedeki e, ana silahı sessiz muameledir. Bir narsiste karşıt bir fikriniz var veya eleştiriniz sizinle konuşmayı konuşmayı reddedecektir. Sorduğunuz soruları cevaplayacak sizi görmezden gelecektir. Veya ona hala önemli bir şey sorarsanız yalnızca bir kelimeyi cevaplayacaktır. O da evet ya da hayır yoksa size jestlerle cevap verecektir. Bir narsit, narsistle yaşıyorsanız bu muamelenin sessizlik korkunç olduğunu bilirsiniz. Sessizlikte bu sessizliğin her an ortaya çıkabilecek bildiğiniz için kendinizi mutsuz hissettirir ve yaşamak çok zor olur. Affedersiniz. Taktiksel görmezden gelmenin ilkelerinden bir, biri birey tarafından iletilen mesajı görmek için davranışını analiz etmek, bu mesajı dikkat çekmek veya tepki alma ihtiyacına bir cevap gerektirir. Amaç kişiye uygun davranışların sergilemesi veya istenmeyen davranışların sergilenmesi için olumlu veya kaliteli bir ilgi göstermektir. Kişi dikkatini çekmek için istenmeyen davranışını gösterdiğinde planlanan görmezden gelme stratejisi davranışı görmezden gelmektir. Psikolojik yollarla yapılan bir manipülasyondur. Manipüle edilen kişi, kendi sağlığını sorgulamaya başlar. Bir düşünün, sizinle konuşmayan biriyle e, aynı odadasınız. Bir gün, iki hafta, hatta bir yıl. Yanıldığınızı düşündüğünüz için kendinizi e, suçlamaya başlarsınız. Ben olsam daha iyi olmaz mıydı? Yap, e, yapmadım mı? Bu sözleri söylemese miydim? Daha iyi olmaz mıydı? gibi e, sözler söylersiniz. Bu sesliğin dayanılmaz olduğunu düşünmek yerine suçlu hissediyorsun ve kendini suçlu gördüğün için bu sesliği kabul ediyorsun. Haklı narsist partnerlerle aynı fikirdesin.